Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İstanbul Beylikdüzü'nde otururum. Uzun yıllardır buradayım. Fakat İstanbul'un Kadıköy semtini de çok severim. Bugün başıma gelen ilginç bir hikaye, Tim Winter'ın başına gelen hikayeyle neredeyse aynı. Şimdi çoğunuz soracaktır, Tim Winter kimdir diye. Tim Winter çok ünlü ateist bir İngilizdir. Müslümanlarla dalga geçen, onları hakir gören ateist bir kişidir. Onun başına şöyle bir olay gelmiştir. Londra'da yaşayan Somalili bir kadın bir radyo programında radyodan yardım dilenmektedir. Bu esnada radyoyu dinleyen Tim Winter, kadınla sırf dalga geçmek için kadının adresini alır ve ona yardım malzemesi vermeye karar verir. Yardım malzemelerini hazırladıktan sonra şoförüyle yardımcısıyla birlikte kadının evine giderler. Eşyaları indiren yardımcıya şunu söyler Tim Winter. Bu eşyaları götür, o kadına ver. Ama sana kimin gönderdiğini sorarsa ona sadece şeytan gönderdi de der. Yardımcısı Tim Winter'ın göndermiş olduğu bütün malzemeleri kadına teslim eder. Kadın teşekkür ederek tam içeriye girecekken yardımcısı dur, kimin gönderdiğini sormayacak mısın der. Kadın bugün Tim Winter'ın Müslüman olmasına sebep olan şu cümleyi söyler. Neden soracakmışım ki der. Eğer Allah dilerse bir kulunun ihtiyacını karşılamak için şeytanı bile aracı kılar der. Evet, olay böyle cereyan eder. Sonra Tim Winter Müslüman olur ve Müslüman coğrafyasında her tarafta seminerler ve konferanslar vermektedir. Benim başıma da aynen şöyle olay geldi. Beylikdüzü'nden P T T'ye telefon faturalarını ödemek maksadıyla çıkmıştım. Ama bir anda kendimi metrobüste buldum. Bir baktım ki Kadıköy'deyim. Niye buraya geldiğimi sorgularken P T T'de işimi hallettim. O esnada gelmişken hadi biraz gezelim derken karnımın acıktığını hissettim. Bir tane pide salonunun önünde baktım ki patatesli pide on dört doksan dokuz, kıymalı pide yedi doksan dokuz yazıyor. Benim cebimde de topu tüfe yirmi lira ya var ya yok. İkisine gücüm yetecek param yok. Kasiyer kızın ikazıyla bir anda ağzımdan bana kıymalı patatesli pide yaptır kızım dedim. Tamam dedi. Bana otuz üç numarayı verdiler. otuz üç numaraların ürünlerinin hazır olduğu ikazı gelince gittim ürünlerimi alacağım ki baktım bana iki tane tepsi verdiler. Birinde kıymalı pide, birinde patatesli pide. Aldım.
Kıymalı pideyi yedim ve karnım doydu. Patatesli pideyi yiyemedim. Onu da paket yaptırdım. Pide salonundan ayrıldım. Bu dolaşma esnasında tuvalet ihtiyacım geldi. Tuvalet ihtiyacımı gidermek için biraz ötedeki tuvalete doğru yönlendim. Ama bir anda elimde pide olduğu aklıma geldi. O esnada bir köşede oturmuş gözleri görmeyen bir vatandaş dikkatimi çekti. Yanına yaklaştım ve kendisine yanımda bir tane patatesli pide olduğunu, yiyip yiyemeyeceğini sordum. Gözleri görmeyen arkadaş teşekkür ederek ikramımı kabul etti ve ardından Allah'ım bugün de kulunu unutmadın ya diye dua ettim. Evet sevgili dostlar, işte bazen siz istemeseniz bile Allah dilerse Beylikdüzü'nden hiç işiniz olmasa bile sizi Kadıköy'e getirir. Oradaki gözleri görmeyen kulunun ihtiyacını giderir. Yeter ki Allah dilesin. Sevgi ve muhabbetlerimle.